Arkadaşlar merhaba. Instagram'da paylaştığım hisse analizlerinde istediğiniz hisseleri şu anda analiz edeceğim. Instagram'da bir hikaye paylaşmıştım biliyorsunuz ve bu hikayede de istediğiniz hisse senetlerini, analizini istediğiniz hisse senetlerini yazarsanız analizini gerçekleştireceğim demiştim ve birkaç tane hisse analizi geldi. Birkaç tane de kripto para geldi ama ben daha çok hisse analizlerini şu anda odaklanacağım. Daha sonra da kripto paralar için ayrı bir video yaparız. Şimdi isteği gelen hisse senetlerinin isimlerini söyleyeyim. Sasa, Parsan, Vestel, Şok Market, Sabancı Holding gelmiş. Bir de en son Bitcoin'e ve Ethereum'a bakarız. Bunun dışında başka bir analiz yapmayız herhalde. Şimdi ben önceden tabii çizmiştim. Benim önceden çizimim vardı Sasa'da. Biraz onun üzerinden gidelim istiyorum. Öncelikle Sasa'da bir yükseliş trendi vardı, bakın bu şekilde. Daha sonra tabii spekülatörler tarafından böyle bir taşıma gerçekleşti. Daha sonra da düşüşler ve yataylıklar. Şimdi burada aslında bizim çok önemli bir destek noktamız vardı. Biz buna yükselen üçgen olacak gibi falan filan demiştik. Ama daha sonradan bunun şu şekilde simetrik üçgende olabileceği üzerine durmuştuk. Genel olarak baktığımızda yükselen üçgene daha çok andırdığı için şöyle bir çizim yapmıştım. Ve yükselen üçgen muhtemelen demiştim. Burada bir pullback var falan filan desek de aşağıya doğru kırdı. Şimdi Sasa aslında şu anda çok önemli bir destek üzerinden döndü. Şöyle gösterelim. Bakın bu destek noktası şöyle bir baktığımız zaman şuralarda güzel direnç olmuş, şuralarda destek olmuş ve burada da tekrardan destek olup bunun üzerine durmuş. Bir de arkadaşlar şöyle bir noktamız var. Şöyle atalım. Şu aralıkta devam ettiğini görüyoruz Sasa'nın da. Şimdi Sasa için önemli iki tane nokta var. Birincisi, isimlerini söyleyelim. 36-34 direnci, bir de 30-74 desteği. Bunun hangi yönüne kırılırsa kırılsın o yönde devam edeceğini düşünebiliriz. Yani buradan aşağıya doğru kırılması demek, şöyle bir hareketle aşağıya doğru kırılması demek bizi zarara sokabileceği ve daha da düşebileceği anlamına gelirken yukarı doğru gitmesi de yükseliş trendinin başlayacağını, hatta şu kanalı şöyle yanlış oldu, katlarsak bu kadar daha gidebileceğini, yani yaklaşık 42 seviyelerine doğru fiyatlanabileceğini düşünebiliriz. Veya baktığımız zaman aşağıya doğru kırılırsa da buradan 24.96 seviyelerine gelebileceğini düşünebiliriz. Olası hedef tabi bunlar gerçekleşmeyebilir. Buraya da bir destek noktası atarsak bakın daha önceden bu destek noktasına değdiğini görüyoruz şu noktada.
Yani genel olarak bu şekilde düşünebilirsiniz Sasa'yı. Şu anda çok orta bir noktada, yani bu noktada ne yapabilir tahmin etmek çok zor. İndikatörlere baktığımızda mesela MACD'de bir al var. Şu anda trendi pozitife dönebileceği ihtimalini göz önünde bulundururken RSI'da da geçilmesi zor bir seviye olan 62.92 seviyesi var. 62.92 seviyesini yani geçmesi gerekiyor. Şöyle işaretlersek yukarı doğru kırması gerekiyor. Bunu yukarı doğru kırarsa yani önceki zirve bakın burada 95.36'ymış. Oraya kadar tekrardan gidebilir. Hareketli ortalamalara ve işlem hacmine bakarsak da işlem hacmi bugün güzelmiş. Mesela bakın ortalamanın az da olsa üstünde olduğunu görüyoruz. Hareketli ortalamalarda da bir al gelmemiş ama muhtemelen yarın bir al gelecektir. Şu anda genel olarak baktığımızda arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine çok durduğunu görüyoruz. Bakın şu seviyelerde mesela burayı da alabiliriz. Şurayı şu noktayı aldığımız zaman 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine fazlasıyla durmaya çalıştığını görüyoruz. Tabi 50 günlük hareketli ortalama bize illaki stop olabileceğimiz ihtimalini getirmemeli. 30.74 seviyesi bizim için önemli. Haftalık baktığımızda da evet, yani çok güzel bir aralıkta işte dediğim gibi 36-34 ve 30-74 aralığında ilerlemekte. Haftalıkta zaten bir al var. Henüz bir sat yok. Genel olarak yatay devam ediyor. Şimdi burada bu tür yataylıklarda arkadaşlar ne tarafa doğru kırılacağını kestirmek çok zor. Ya bu bir bayrak formasyonu da değil açıkçası. Yani buna bir bayrak formasyonu diyemeyiz. Çünkü şurası çok uçuk bir hareket. Şöyle bir haftalıkta böyle bir bayrak formasyonu görmek zor. Günlükte de şu anda net bir formasyon yok. Yani destek seviyelerine dikkat etmek, direnç seviyelerine dikkat etmek gerekiyor genel olarak. Şimdi Parsan makine parçaları. Daha önceden bunu da çizmiştim. Bir haftalıkta bakalım. Yani şöyle bir yükseliş var arkadaşlar. Böyle bir yükseliş var. Bakın burada inanılmaz bir nasıl söyleyeyim, manipüle edilmiş bir hareket görüyoruz. Yani çok kademeli bir alım var. Buna haftalıkta nasıl bakalım? Nasıl görünüyor haftalıkta? Yani tabii bakın burada kademeli bir alım var. Bu şimdi bu görüntü çok eğitsel olabilir. Arkadaşlar bu tür kademeli alım gördüğünüz zaman uzak durun o grafikten. Genel olarak bunu söyleyebilirim size. Yani şöyle bir alım şekli yok. Bakın bu bir alım şekli değil. Bu resmen manipüle edilmiş bir grafik. Büyük ihtimalle WhatsApp, Telegram gruplarında bunu manipüle etmişler. İşte şuralarda adamın birisi toplamış. En sonunda demiş ki arkadaşlar şu hisseye giriyoruz. İşte şu seviyeden itibaren kırılım yaşanacak ve uzaya gidecek demiştir. 100 lira olacak diye girmişlerdir herkes Telegram gruplarından. Artmış, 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 artmış. Burada kademeli bir şekilde bakın artmış. En sonunda da Burada alan adam burada çok güzel bir şekilde kitlemiş bunları. Bayağı güzel kitlemiş. Millet de patır patır satmış. Şimdi burada arkadaşlar yani şöyle düşünebilirsiniz. Yani böyle bir yükseliş veya böyle bir düşüş olamaz. Yani böyle bir yükselişle böyle bir düşüşün gerçekleşmesi çok zor. Ancak işte dediğim gibi WhatsApp, Telegram gruplarında manipüle edilirse olabilir. Normal bir yükseliş. Bakın burada da aynısını yapmışlar. Bakın buralarda da hep aynısını yapmışlar. Buradan kaç para kazanmıştır bu adam yaklaşık olarak? Yani parasını neredeyse bir %100'e çıkartıp millete kitlemiş. <laughs> Neyse, normal yükseliş şöyle olur arkadaşlar. Bakın böyle yükselir. Biraz düşer, biraz yükselir, biraz düşer, biraz yükselir. Normalde böyle yükselir. Düşüş de buradaki gibi olur. Bakın kademeli bir şekilde düşer. Bakın. Böyle bir düşüş görürsünüz. Yani patır patır aşağıya indirmezler. Bazen tepki alımı gelir, bazen düşer falan falan. Şimdi bizim burada bir düşüş trendimiz var. Fibonacci'ye ihtiyaç yok. Düşüş trendimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu düşüş trendini şöyle gösterebilirim size. Nerede o? Şuradan açayım, bunu göremedim şu anda. Şurası bizim düşüş trendimiz arkadaşlar. Bu düşüş trendini yukarı doğru kırdığımız andan itibaren pozitif trende girebileceğimiz olasılığı üzerine durabiliriz. Ki burada öyle olmuş. Şu alandan itibaren yukarı doğru kırılmış bir pullback var. Dirençten ve tekrardan yukarı doğru sekmiş. Burada da aynı zamanda bizim karşımıza gördüğünüz üzere şöyle kaldırırsak bunları şöyle bir destek noktası çıkmakta arkadaşlar. Bakın bu destek noktası. Bu destek noktası bizim için burada bir olasılığı canlandırıyor. O da bunun yükselen üçgen olabilme ihtimali. Yani bu olasılık üzerine durursak eğer, şöyle baktığımızda yine bunları kaldırırsam hedefinin yine burası olabileceğini görüyoruz. Bakın bunu buraya koyduğumuz zaman şöyle böyle bir hareket yapacaktır. Aynı zamanda burada bir Adem Havva formasyonu dediğimiz bir formasyon var. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bunu şöyle işaretlersek Adem Havva formasyonu böyle bir üçgen veya da V diyebilirsiniz. V. Bir de yanına çanak formasyonuyla oluşur. Bunun benzer örnekleri, bu formasyonun benzer örneklerini size göstereyim. Önce şu grafiği bir tersine getireyim. Bu diyeceklerimi unutmamamı sağlar benim. Şimdi Aygaz'da var mesela böyle bir örnek.
Bakın burada Adem Havva formasyonunun bir benzeri var. Burada nasıl hesaplanır bu formasyon? Olası hedefi üçgenin ya da V'nin yüksekliğini ölçersiniz, koyarsınız buraya ve bu kadar yükselebileceğini görürsünüz ki bakın burada da o kadar yükselmiş. 19.45 seviyesi. Sabancı da var, göstereceğim. Yani böyle birkaç tane hissede görebilirsiniz. Biz neye bakıyorduk? Parsan. Şimdi burada da Parsan'da bir de burada gördüğünüz üzere bir direnç var arkadaşlar. Bu direnç yaklaşık olarak 18 Haziran 2019'dan itibaren bakın kırılamamış. Burada yine manipüle edilmiş, kırılamamış. Burada da kırılamamış. Burada da kırılamamış. Burada da, burada da derken şurada 19 Ocak 2021'de kırılmış. Daha sonra bunu destek olarak kullanarak bu direnci tekrardan düşmüş ve burada yaklaşık 25.76 seviyesine, burada da gördüğünüz gibi 28.12 seviyesine kadar düşmüş. Bu düşüş aynı zamanda, şuradaki düşüş aynı zamanda bizim üçgen formasyonumuzun da desteğine denk gelmekte. Aynı zamanda Adem Havva formasyonumuzu da bir kısmen oluşturmakta. Adem Havva formasyonu hedefi de arkadaşlar üçgenin yüksekliğini ölçtüğümüz zaman yine bir bu kadar yükselebileceğini gösteriyor bize. Yani yükselen üçgen hedefiyle neredeyse aynı diyebiliriz. Peki bu hedef nereye tekabül ediyor? 39.52 seviyesine. Yani buradan ne anlamalıyız? Buradan nasıl bir hesap çıkar? Bunun hesabının kitabını yaptığımız zaman bunun yani fiyatın yaklaşık 32 seviyesini, 32.60 seviye, 68 seviyesini, 60 seviyesini, 68 seviyesini, kısacası 32.60 seviyesini kırması halinde yukarı doğru devamında güzel bir yükseliş gelebilir ve olası hedefte yükselen üçgen formasyonu veya Adem Havva formasyonunun hedefi olan 39.52 seviyesidir. Buradan geriye dönerse, yani burada 32.60 seviyesinden geri dönerse ne yapabiliriz? Şöyle bir şey olur. Döndüğü zaman arkadaşlar burada iki tane noktamız var. Birinci destek üçgen desteğidir. Bizim yükselen üçgenimizin desteğidir. Böyle apex noktasına kadar ilerleyip buradan yine yukarı kırabileceği üzerine dururuz. İkinci destek 28.52 desteğidir. 28.52'nin altına düşmemeli. Böyle bir hareketle de devam edebilir. Üçüncü olarak da negatif bir senaryo olan stop loss desteğidir arkadaşlar. Stop loss olmak zorunda kalırız. Burada stop loss olarak 28.52 seviyesini kullanabiliriz. 28.52 bizim için güzel bir stop loss noktası olabilir. Şöyle çizelim. Bunu stop loss noktası olarak düşünebilirsiniz.
Yani şu anda bizim için iyi senaryo, en iyi senaryo, hatta kısa sürede yüzde olarak para kazanmamızı sağlayacak en basit senaryo buradan 32.60 seviyesinin yukarı doğru kırılmasıdır. Devamında yükselişler iki katı kadar da çıkabilir. Buradan da düşebilir. Onu görmek lazım. Bir de burayı işaretlemek lazım. Belki burayı da kırmak isteyebilir. 41.38 seviyesi. Sabancı Holding'e geçelim. Bu arada bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yani eğitim amaçlı bunları anlatıyorum. Haftalıkta bir kanal olduğunu görüyoruz. Bakın bu şekilde gitgelleri olan bir kanal. Şu anda bu kanalın teknik anlamda baktığımızda fiyatın ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu görmemizi sağlayabilir bizim. Baktığımız zaman hep bu destekten, bu destek dediğim 7.52 seviyesinden geri döndüğünü görüyoruz ve şu anda dip olan 7.62'yi görmüş, devamında da yükselişe devam etmiş. Daha önceden düşmeden önce de bir omuz baş omuz formasyonu oluşmuş. Bir hedefi, yani düşüş noktası da 8.78 seviyesiydi. Şimdi burada yine ben daha önceden bunun TOBO olabileceği üzerine durmuştum ama yanılmışım. Bu daha çok Adem Havva formasyonunu andıran bir formasyon. Yine çizimlerini göstereyim şöyle. Bunun da üçgenin hedefini ölçtüğümüz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 9.89 seviyesine tekabül etmekte. Bu 9.89 seviyesi Adem Havva formasyonunun seviyesidir ve şu anda formasyonun çalıştığını ve oraya doğru gittiğini görüyoruz. Bundan sonra buradan geri dönebilir arkadaşlar. Buradan geri dönmesi bir olası ihtimal. Şu şekilde düşüş yaşayabilir. Tekrardan bir başka senaryoda bunun iki katı kadar gitmesi, yani formasyonların olası hedefin iki katı kadar gidebilir. O da bizim hangi fiyatımıza denk geliyor olası olarak baktığımızda, yani şöyle eklersek 10.98, 11 lira diyebiliriz kısaca. 11 liradan da genelde geri döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bakın buralarda hep baktığımız zaman 11 liralardan hep geri dönmüş. Bakın. Genel olarak iki katı kadar gidebilir ama buradan da geri dönebilir arkadaşlar baktığımız zaman Adem Havva formasyonunda. İndikatörlere baktığımız zaman çok güzel bir yükseliş var. İndikatörler fazla pozitif. İşlem hacmine bakıyoruz. Fena değil. Hareketli ortalamalar zaten pozitif ve güzel gidiyor. Şu anlık bir Golden Cross falan yok. Fakat bugün 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine de çıktığını, hatta 200 günün üzerinde bir kapanış yaptığını görüyoruz. Bakın şu mumda bugün itibariyle 200 günlük hareketli ortalamanın tam üzerinde kapanış yaptığını görüyoruz. Bu bizim için çok güzel bir şey. Sabancı güzel görünüyor. Başka Vestel.
Arkadaşlar Vestel'de de şunları kaldırayım. Bunlar çok eski çizimler. Şimdi şöyle baktığımızda bir kanal var ve bu kanalın arkadaşlar desteğinde olduğumuzu görüyoruz. Bakın burada 1, 2, 3 kere destek olarak çalışan bu kanalın şu anda da günümüzde de bir tür destek görevi gördüğünü ve burada bir fincan kulp formasyonunun oluşmaya başladığını görüyoruz. Bakın bu fincan, bir de buna kulp yapacağız. Şöyle bir de kulp. Bunun hedefini ölçtüğümüz zaman arkadaşlar şöyle bir gelip yüksekliğini ölçelim fincanın. Koyduğumuz zaman da bizim 39.64 seviyemize denk geldiğini görüyoruz. Bu 39.64 seviyesi aynı zamanda zirve seviyesi olan 39.22'ye de yakın bir seviye. Şu anda bu fincan kulp formasyonu tam anlamıyla oluşmadığını görmekteyiz bu arada. Yani net anlamda tamam oluştu kesin çalışacak diyemeyiz. Çalışsa bile yani şöyle bir hareketten sonra buradan tekrardan düşme ihtimali var. Bunları bilemeyiz yani her şey olabilir. Tabi bu bir yükselen üçgen formasyonuna da dönüşebilir. Yani şöyle bir hareket de olabilir devamında. Şöyle bir hareket ve devamında bir yükseliş belki yaşanabilir. Yani bunları düşünmek lazım, tartmak lazım. Genel anlamda eğer Vestel'de şöyle bir hareket görürseniz, şöyle bir hareket görürseniz ya da işte şöyle bir hareket, bunu büyük bir fincan olarak, çanak olarak da düşünebiliriz zamanla. Onun için daha var. Evet. Şu anlık böyle. Yani negatif bir şey yok ama bu desteğin kırılması halinde 28.72 seviyesi ya da 28.84 seviyesi bizim için bir stop loss olabilir arkadaşlar. Çünkü bundan sonra kanalı şöyle katlarsak da yaklaşık olarak 24-24 seviyelerine inebilir. Burası da daha önceden güzel bir destek olarak çalışmış. Baktığımızda bakın buralarda destek olarak çalışmış. Tamam. Kanalı katlarsa da arkadaşlar şöyle baktığımız zaman 45 seviyelerini görebiliriz ama bundan önce direnç var. Bizim önümüzde bir rakip olan direnç var. Bu dirençten geri dönme olasılığı da var. Bu dirençten geri dönüp bu şekilde tekrardan bu kanalda hareket etmeye çalışabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir de Şok Market var isteklerden. Yani Şok Market'in yani bir kanal yaptığını görüyoruz. Evet. Hatta burayı böyle almayayım. Şöyle direkt alansal olarak alacağım.
Yani böyle baktığımız zaman bunun bir de arkadaşlar 3 farklı klonlamasını oluşturacağım. Şimdi bu alttakini aslında koymama gerek yok ama şimdi yine de olası bir hedef olarak koymak istiyorum. Şimdi buraya kadar düşer mi bilmiyorum. Yani şok market 8 seviyelerine düşmesi ne kadar zor olarak görülse de belli olmaz. BİM'e bile neler yaptılar yani sonuçta. Şimdi şok marketin haftalıkta bir uyumsuzluğu varmış zaten. Baktığımız zaman düşmesinin teknik sebeplerinden birisi olarak bakarsak şöyle bir harekete RSI'da baktığımız zaman şöyle bir hareket var. Bu zaten MACD'de de görülüyor. Bu zaten sert bir düşüşün sinyalidir ve bu düşüş de gerçekleşmiş. Fakat hedefi kadar düşmüş mü? Şimdi ona bakmak lazım. Aslında burada hedef şu yüksekliği ölçtüğümüz zaman koyduğumuzda böyle bir yere denk gelmekte. Yani 8 seviyelerine denk gelmekte. Yani şok market kesin olarak 8 seviyelerine düşecek diye bir şey demiyorum tabii ki de ama böyle bir şey gerçekleşirse, düşüş yapmaya devam ederse bu seviyeleri de görebilir haftalıkta. Negatif trend devam etmekte zaten. Onu söylemiyorum bile. Günlükte bakmaya devam edelim. Günlükte bakın kritik desteği kırmış yani. Bundan sonra ne olur bilmek çok zor. Yani şu seviyelere kadar düşer mi? Yani bunun senaryosunu kurmak çok zor. Şimdi marketlerin de ne yapacağı belli olmuyor. BİM mesela yani çok yükseklere hedef alıyorsun ama yatay kalıyor. Yani şirketlere, mağazalara kötü şeyler olabiliyor. Bir uyumsuzluk varmış bakın burada da. Şunu da bir hedef olarak ölçersek. Yani işte biraz daha düşebilir şok market belki ama şu anlık trendi pozitife döndüğünü göstermek için şu alanın tepesine çıkması lazım bir 11.67. 11.67'nin tepesine çıkıp daha sonra arkadaşlar 12.56'yı kırması lazım. O zaman trend pozitife dönmüş diyebiliriz. Şu anda trendi pozitife döndüğüne dair hiçbir şey yok. Ayrıca Dead Cross da yaşanmış. Dead Cross'tan sonra da genellikle sert düşüşler yaşanabiliyor. Yani dikkatli olmak lazım. Hem de çok dikkatli olmak lazım. Şok market tarafında baktığımızda. RSI'da da bir sıkışma söz konusu. Artık aşırı satım bölgesine doğru gidiyor. Evet, MACD de momentumun güçlendiğini işaret etmekte bize, yavaş yavaş bir al vereceğim hazır ol der gibi bakıyor ama belli de olmaz. Genel olarak bu şekilde dikkatli olmak lazım. Pozitif bir formasyon göremiyorum ben. Yani bekleyip görmek lazım.
Başka bir de Bitcoin'e bakacağız demiştim. BTC. Şimdi Bitcoin'de bir Elliott pardon ne ismini unuttum ya. Wolfe formasyonu olduğunu söylemiştim. Dalgalarla birlikte olduğu için bunu karıştırdım. Wolfe formasyonu olduğunu söylemiştik ve Wolfe formasyonuna doğru iniş yaptı. Bundan sonra birçok teknik analiz işte burada Elliott dalgası var. Kaç 12 bin lira falan düşecek falan demeye başladı. 16 bine düşecek falan dendi ama burada ben daha önceki Bitcoin analizimde de söylemiştim. Bizim çok önemli bir direncimiz var, desteğimiz var şu anda. 19.825. Bu destek neden önemli? Bir kere bizim için burada rally'nin başlangıcı. Bakın burada bir sıkışma var ve bu sıkışmanın sonucunda şöyle bakarsak bu sıkışmanın sonucunda şu mumla, bakın hacimli bir mum, şu mumla bizim yükselişimiz başlıyor. Bu mum büyük rally'nin başlangıcı. Kapatalım. Peki bu 19.825 seviyesi başka bir öneme sahip mi? Evet. 2018'de yaşanan rally'nin zirve seviyesi demiştik. Bakın şurası. Baktığımız zaman buranın da başlangıcı. Bakın hemen hemen aynı. İşte bu seviye arkadaşlar bizim için bu yüzden çok önemli. Buraya kadar düşmesini bekleyebiliriz. Genel olarak baktığımızda bunun için ne yaşanması lazım? 2990 pardon 29.938 seviyesinin kırılması lazım. 29.938 seviyesi kırıldıktan sonra bu düşüş beklenebilir ancak şu anlık henüz öyle bir durum yok. Buradan geriye dönebilir mi? Yarın dönebilir. Ama baktığımızda genel olarak şu anlık bir ters flama formasyonunun aşağıya doğru kırıldığını görmekteyiz. Bu iyi bir şey değil. Yani şöyle bir baktığımız zaman yani 17.000 seviyelerini görür mü bilmiyorum ama yaklaşık olarak 19.825 seviyelerini görebilir. Tabi düşmeye devam edip 29.938 seviyesini kırarsa. Ethereum'un sembolünü bilmiyorum. Ethereum. ETH miydi? Evet. Şimdi Ethereum'da bizim şöyle bir kanalımız var arkadaşlar. Bu kanalın arkadaşlar şu anlık destek seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Bakın daha önceden biz bu seviyelere kaç kere geldik bu destek seviyesine. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere buradan dönmüş. Şu anda da buradan dönme ihtimali var. Ama buradan dönmeme ihtimalini de göz önünde barındırmak lazım. Peki dönmezse nereye kadar düşebilir? 1. Bu kanalın katlayarak aşağıya doğru yaklaşık 1606 seviyelerine düşebilir. Aynı zamanda burada 1976, 1876 seviyelerine dikkat etmek lazım. Stop olmak için dediğim gibi şu desteğin kırılması gerekecektir. Genel olarak bu şekilde. Formasyonlara baktığımız zaman bir formasyon var mı? İkili tepe var burada ama ikili tepe çok da kötü görünmüyor ya baktığımız zaman. Yani negatif, çok negatif bir şey yok. MACD ne durumda? Bir sata doğru gidiyor. Oo, bayağı satış gelmiş bugün. Şimdi hareketli ortalamalarda da bunu bir kaldırırsak pozitif bir şey yok. Hatta 50 günlük hareketli ortalamanın da altına geçmiş tekrardan. Yukarı doğru kırar gibi yapmış burada 3 Haziran ama kıramamış. 200 günlük hareketli ortalamanın altına sarkmaması iyi olur. Çünkü 200 günlük hareketli ortalamanın altına daha önce en son arkadaşlar 13 Mart 2020'de sarkmış. O günden beri 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde. Yine öyle bir şey yaşanırsa, yani 200 günlük hareketli ortalamanın altına şöyle bir sarkış yaşanırsa buradan biraz daha düşüş yaşanabilir. Yani şuraya kadar en azından 10.432 seviyelerine kadar gelebilme ihtimali olabilir. Evet, genel olarak bu şekilde. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi analizlerinize bakarak alım satım yapmanız en doğrusudur. Hiç kimseyi dinlemeyin, ne beni ne başkasını. Kendi düşüncelerinize ve teknik veya temel analiz, neye göre alım satım yapıyorsanız ona göre alım satım yapın. Yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır. İyi günler.